Kazakistan'da düşen Azerbaycan uçağının mürettebatı için son görev yerine getirildi. Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'nda hayatını kaybeden mürettebat için tören düzenlendi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Haydar Aliyev Havalimanı'nda düzenlenen törene katıldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kazakistan'da düşen uçakla ilgili Rusya Azerbaycan'a tazminat ödemeli dedi. Şimdi Bakü'ye döneceğiz ve TRT muhabiri Fatih Avanos da bize son notlarını aktaracak. Fatih, seni dinliyoruz.
Çiğdem Özdemir, 25 Aralık'ta yaşanan uçak kazası sonrası merak edilen soru işaretleri ortadan kalkmış. Rusya suçunu kabul etmiş ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de dün Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i arayarak özürünü resmen bildirmişti. Bugün de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev konuya ilişkin ilk kez net açıklamalarda bulundu. Öncelikle olayın yaşanma şekli olarak uçağın radyoelektronik araçlarla kontrol edilemez hale geldiğini ve kuyruk kısmının da yerden atılan bir füze sonucu isabet aldığını ifade etti. Uçağın düşme nedeni olarak Rus makamların ilk 3 gün boyunca sürekli kendilerini oyaladıklarını ifade etti ve Rusya'dan özellikle bazı çevreler uçağa ilişkin akıla gelmez iddialarda bulunduğunu ifade etti. Uçakta gaz tüpü patlaması iddiasının ortaya atılması ise kendilerini çok şaşırttığını ve üzdüğünü ifade ederek burada açıkça Rus tarafının konuyu örtbas etmek istediğini anlıyoruz ifadelerini kullandım. Olayın terör saldırısı olmadığını net bir şekilde gördüklerini ifade eden Aliyev, dost bir ülkenin Azerbaycan'dan özür dilemek, olayı kamuoyuna duyurması gerekmesi yerde, kamuoyuna duyurması gerektiği yerde bu tip açıklamalarda bulunması üzücü olduğunu ifade etti ve Rusya'dan saçma sapan varsayımlardan başka hiçbir şey duymadık ilk 3 gün ifadelerini kullandı. Rusya'nın araştırma taleplerini araştırmayı yapacak kurumun Rus heyetlerinden oluşması sonrası kabul etmediklerini de ifade eden Aliyev, konuyu örtbas etmek istediklerini net bir şekilde gördük. Ancak Rusya'ya taleplerimizi ilettik. Rus tarafına açıkça söyledik. Özür dilenmesi gerekiyor. Suçun itiraf edilmesi gerekiyor. Suçlular cezalandırılmalı. Azerbaycan'a da tazminat ödenmeli ifadelerini kullandı. İlk madde gerçekleşti. Özür dilendi. Şimdi Azerbaycan olarak Rusya'dan tazminat talebimiz var ve suçluların cezalandırılmasını talep ediyoruz. Bu da insani ve uluslararası kuralların gereğidir dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Bu açıklamaların ardından da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Aliyev'i aradı. Yine ikilinin bu konu hakkında görüştüğü bildirildi Çiğdem Özdemir.